Benim özel kursumdan herkese merhaba. Bugün sizinle kareköklü sayılar işleyeceğiz. Kareköklü sayılar. Alanı verilmiş karenin bir kenarını bulma işine karekök alma denir. Karekök gördüğünüz üzere bu sembol ile gösterilir. Karekök yüz kırk dört demek aslında yüz kırk dört alanı verilmiş bir karenin alanıdır. yüz kırk dörttür. Bunun bir kenarı nedir? Karekök içerisinde on iki çarpı on iki diye yazılır. Hani kare neydi? Şurada göstereyim. Ee, A, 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 A idi her kenarı. Alanı neydi? Alan. Alan eşittir A çarpı A, yani A'nın karesi. Burada karenin alanı neymiş? yüz kırk dörtmüş. yüz kırk dört eşittir A karedir. Bu durumda A eşittir şey, A kare eşittir on iki çarpı on ikiden A kare eşittir on ikinin karesinden A eşittir on ikidir. Bulduğum on iki sayısı bir kenarın uzunluğudur. Kök, e, karekök kırk dokuz, karekök içerisinde yedi çarpı yedi diye yazılır. O da yedinin karesi eşittir yedi. Kök altmış dört, sekiz çarpı sekiz diye yazılır. O da sekizin karesi sekiz diye çıkar. Buradaki taktiği göstereyim size. Aslında on ikinin karesi, yani bir sayının karesi olarak yazdığım zaman karekök içerisindeki sayıyı şu kare kökü götürür on iki kalır. Kare kökü götürdü yedi kaldı. Kare kökü götürdü sekiz kaldı. Tam kare sayılar. Bir sayının karesi şeklinde yazılabilen ve kök, kök dışına tamamen çıkan sayılardır. bir, dört, dokuz, on altı gibi sayılar tam kare sayılardır. Kök sıfır sıfırdır. Kök bir birdir. Çünkü birin karesi. Kök dört ikinin karesi olduğu için ikidir. Kök dokuz üçün karesi olduğu için üçtür. Kök on altı dördün karesi olduğu için dört diye çıkar. Bu şekil bu şekilde devam ettiğim zaman kök üç yüz altmış bir on dokuzun karesi olduğu için on dokuz diye çıkar. Ee, benim size e, burada önerebileceğim şey kök iki yüz yirmi beşe kadar olan, yani kök içerisinden on beşe kadar çıkan sayıları ezbere bilirseniz soru çözerken daha pratik bir şekilde soruları çözmüş olursunuz. Not: karekökün içi ve karekökten çıkan sayı kesinlikle ve kesinlikle negatif olamaz. Devam ediyorum. Tam kare olmayan sayılar. Kök dışına tamamen çıkamayan ve bir sayının karesi şeklinde ifade edilemeyen sayılara tam kare olmayan sayılar denir. Örnek altmış dört seksen bir arasında yetmiş yedi sayısı var. altmış dört kök içerisinden sekiz diye çıkar. Çünkü altmış dört nedir? sekizin karesidir. seksen bir nedir? dokuzun karesidir. Bu kökler kare, e, karekökü götürünce dokuz kalır. Buradaki karede kökü götürünce sekiz kalır. yetmiş yedi herhangi bir sayının karesi değildir. O zaman kök yetmiş yedi aynen kalır. Bir örnek üzerinden görelim bunu. Alanı otuz iki santimetre kare olan karenin bir kenarının uzunluğu hangi iki ardışık tam sayı arasındadır? Alanı otuz iki santimetre kare ise bunu nasıl yazıyordum? Kök otuz iki.
Bu kök otuz iki hangi iki tane tam karenin arasındadır? Kök otuz iki sayısı otuz ikiden bir küçük ne var? Kök yirmi beş yok mu? Peki burada ne var? Kök içerisinde otuz altı var. Kök yirmi beş. Kök içerisinde beşin karesi küçüktür kök otuz iki küçüktür kök otuz altı kök içerisinde altının karesi. Kök otuz iki herhangi bir iki tane aynı sayının çarpımı, yani bir tane sayının karesi olarak yazılamadığı için aynen kalır. Buradaki verdiğim taktiği hatırlayın. iki kökü götürdü, yani kare kökü götürdü, beş kaldı. Küçüktür. Kök otuz iki küçüktür. Buradaki iki kare kökü götürdü, altı. Yani bir karenin bir kenarın uzunluğu hangi iki tane ardışık tam sayı arasındaymış? beş ile altı ardışık sayılarının arasında. Devam ediyorum. Kareköklü sayıları farklı biçimde gösterme. Sayımız bir tam kare ve bir tam kare olmayan sayının çarpımı şeklinde yazılır. Tam kare olan sayı kök dışına çıkar ve tam kare olmayan sayı kök içinde kalır. Örnek. Kök yetmiş beş ifadesini a kök b şeklinde yazalım. Kök yetmiş beşi çarpanlarına ayırayım. Asal çarpanlarına ayırayım. Neden asal çarpanlarına ayırdığımı birazdan göreceğiz. Bu durumda kök yetmiş beşi asal çarpanlarına ayırdığımda üç çarpı beş çarpı beştir. Yani yetmiş beş sayısı üç çarpı beş çarpı beş ya. Bu da üç çarpı beşin karesi şeklinde yazılabilir mi? yetmiş beş. Yani kök yetmiş beş eşittir kök içerisinde üç çarpı beşin karesi diye yazılabilir mi? Ee, o zaman ne yapıyorum? Diyor ki tam kare olan ifade dışarı çıksın. beşin karesi olan ifade dışarı nasıl çıkar? Karekök içerisinden beş diye çıkar. Tam kare olmayan kökün içerisinde kalsın. Kökün içerisinde ne kaldı? üç. Peki bu nasıl okunur? beş kök üç diye okunur. beş çarpı kök üç ya da beş kök üç. Devam ediyorum. Kök dışındaki bir sayıyı kök içerisine alırken kök dışındaki sayının karesini alıp kök içerisindeki sayıyla çarparız. Yoğun olarak kareköklü sayıları sıralama konusunda kullanacağız. Devam ediyorum. Kareköklü sayıları sıralama. Kareköklü sayıları sıralarken kök dışındaki sayılar kök içerisine alınır. Daha sonra kök içindeki sayı, sayının büyük olan ifade daha büyüktür. Kök içi, içindeki sayılardan büyük olan ifade daha büyüktür. Örnek iki kök üç, üç kök iki, dört kök iki. Bu kökler şu kök üç ile kök iki birbirinden farklı olduğu için bunları kök içine almadan sıralama mümkün değil. Yukarıdaki verilen A, B, C sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Yapalım. A eşittir iki kök üç ya. Şimdi bunu kök içine nasıl alacağız? Şimdi onu görelim. ikiyi kök içine alacağım. Kök, kökten dışarı çıkarken Kare şeklinde yazıyordum. Kare kökü götürüyordu. Kökün içini alırken tam tersi. ikinin karesini alacağım. ikinin karesi nedir? dörttür. O zaman içeriye dört diye gelir. dört çarpı üç eşittir kök on iki. üçün karesi dokuzdur. İçeriye dokuz diye gelir. dokuz çarpı ikiden on sekiz. dördün karesi on altı idi. on altı çarpı iki diye içeriye gelir. on altı çarpı iki de otuz iki. Dolayısıyla kök içerisindeki sayı büyük olan büyüktür. Küçük olanın değeri küçüktür. O zaman kök on iki küçüktür. Kök on sekiz küçüktür. Kök otuz iki. A küçük, B küçük, C'dir. Neden? Çünkü iki kök üç neydi? Kök on iki idi. üç kök iki ne çıktı? Kök on sekiz. dört kök iki ne çıktı? Kök otuz iki. Bu durumda A küçük, B küçük, C sıralaması doğru bir sıralamadır. Devam ediyorum. Kareköklü sayılarda çarpma işlemi. Kareköklü sayılarda çarpma işlemi yapılırken ilk olarak katsayıları varsa çarpılır ve sonucun katsayısı yazılır. Daha sonra kök içindeki sayılar çarpılır ve sonucun kök içindeki sayısı yazılır. Sonuçta kök dışına çıkacak sayı varsa çıkarılıp en sade hali yazılır. A kök B çarpı C kök D eşittir. Önce kuvvetleri kendi arasında çarpıyorum. Kuvvetlerimiz ne? A ile C çarpı kökleri kendi arasında çarpıyorum. Kökü tek bir kök içerisinde B ile D'yi çarpabiliyorum. İşleminin sonucu kaçtır? Eksi iki kök iki çarpı üç kök beş. Ne yapıyorum? Önce kökleri, e, tab, e, katsayıları kendi arasında çarpayım. Katsayıları ne? Eksi iki çarpı üç. Kök içerisinde köklerin içerisinde iki çarpı beş eşittir. Eksi iki ile üçü çarparsam eksi altı yapar. Kök içerisinde iki ile beşi çarparsam on yapar. Eksi altı kök on. Cevabımız D seçeneği. Devam ediyorum. Kareköklü sayılarda bölme işlemi. Kareköklü sayılarda bölme işlemi yapılırken ilk olarak katsayıları varsa bölünür ve sonucun katsayısı yazılır. Daha sonra kök içindeki sayılar bölünür ve sonucun kök içindeki sayısı yazılır. Sonuçta kök dışına çıkacak sayı varsa çıkarılıp en sade hali yazılır. Yani kök A bölü kök B eşittir. Kök içerisinde A bölü B'dir. altı kök on bölü iki kök beş ifadesinin sonucunu, işleminin sonucu hangisidir? Ne yapıyorduk? Katsayıları kendi arasında bölüyorum. altı bölü iki çarpı kökleri kendi arasında bölüyorum. Kök içerisinde on bölü beş eşittir. altı ikiye böldüğümde zaman ne çıkar? üç çarpı onu beşe böldüğüm zaman ne çıkar? iki. Yani kök iki. üç kök iki ifadesi cevabım A seçeneği. Devam ediyorum. Kareköklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi. Kareköklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yapılırken kök içleri aynı olan kareköklü ifadelerde katsayılar toplanır veya çıkarılır. Buradaki önemli özellik ne? Kök içleri aynı olacak. Çarpma ve bölmede kök içleri aynı olup olmaması önemli değildi ama toplama ve çıkarmada kök içleri aynı olacak. Ve sonucun katsayısı olur.
Kök içi ise aynen sonucun kökü olur. Kök içleri aynı olmayan veya yapılamayan köklü ifadeler toplanamaz ve çıkarılamaz. Burada sembolize edilmiş hali var. Örnek üzerinden görelim. iki kök üç artı beş kök üç ifadesine baktığımda kök içleri aynı olduğu için kök içlerini ortak kök diye yazıyorum. Katsayıları kendi arasında topluyorum. iki ile beşi topladım yedi. Cevap yedi kök üç. Çıkarma işleminde gördüğünüz üzere dokuz kök beş eksi iki kök beşte kök beşler ortak olduğu için aynen yazdım. Ortak köktür. Katsayıda kendi arasında çıkardım. dokuzdan iki çıktı yedi. yedi kök beş. dört kök yedi artı beş kök yedi eksi üç kök yedi ifadesine baktığım zaman ortak mıdır kökleri? Ortak. Ortak kökü ortak olarak yazdım. Geriye kalan toplama ve çıkarma işlemlerini yapıyorum. dört beş daha dokuz. dokuzdan üç çıkarırsam altı kalır. altı kök yedi. Kök üç artı beş kök üç eksi sekiz kök üç ifadesine baktığım zaman kök üç ifadeleri nedir? Ortaktır. Ortak olanı yazdım. Bunların katsayısı, kök üçün katsayısı nedir? birdir. Burada gizli bir var. bir artı beş eksi sekiz eşittir eksi iki. Eksi iki kök üç çıkar. Devam ediyorum. Ondalık ifadelerin karekökleri. Bu önemli arkadaşlar. Ondalık ifadelerin karekökleri alınırken ilk olarak ondalık sayı rasyonel sayıya çevrilir. Daha sonra rasyonel sayının pay ve paydası ayrı ayrı kök, dışı, kök dışına alınır. En son olarak kök dışına çıkan rasyonel sayı ondalık sayıya çevrilir. Kök içerisinde A virgül B C. A virgül B C'yi nasıl yazıyordum? Bu nedir? A tam yüzde B C'dir. A B C bölü yüz. Yani öncelikle ne yapıyorum? Rasyonel sayı, yani kesirli ifadeye çeviriyorum. Sonra bölme işleminde ne yapıyordum? Ayrı köklere alıyorum. Kök A B C bölü kök yüz. Kök, zaten kök yüz ne diye çıkar burada? on diye çıkar. onun karesidir ya hani yüz. A B C'de kök A B C'dir. Eğer A B C sayısı bir şeyin karesi ise çıkar. Karesi değilse A kök B şeklinde yazabilirim. Ya da sadece kök A B C şeklinde yazabilirim. Sayının durumuna göre değişir. Mesela altı virgül yirmi beş nedir? altı yüz yirmi beş bölü yüzdür kök içerisinde. Bunu ayrı ayrı köklerde yazdım. Kök altı yüz yirmi beş yirmi beşin karesi olduğu için yirmi beş diye çıkar. yüz de onun karesi olduğu için on diye çıkar. yirmi beş bölü on da iki virgül beş diye çıkar. Bu şekilde diğer örnekleri siz inceleyiniz. Devam ediyorum. Gerçek sayılar yani reel sayılar. Rasyonel sayılar ile irrasyonel sayılar kümelerin birleşmesiyle oluşan ve sayı doğrusunda ardışık iki tam sayı arasını tamamen dolduran sayılar kümesidir. R harfiyle gösterilir. Gerçek sayılar kümesi sayını, sayı eksenini tam doldurur. Gerçek sayılar. Doğal sayılar var. Tam sayılar var. Sonra rasyonel sayılar var. A bölü B şeklinde yazılan. İrrasyonel sayılar var. A bölü B şeklinde yazılamayan. Bunların toplamı nedir? Gerçek sayılardır. Örnek. X eşittir kök iki, y eşittir kök sekiz için x kare, x artı y, y kare, x, y ifadelerinin rasyonel mi yoksa irrasyonel mi olduğunu belirleyelim.
Şimdi x eşittir kök iki mi? A, x'in karesi nedir? ikidir. Şimdi ne istiyor? X'in karesi. X'in karesi nedir? Kök ikinin karesi. Ne demiştim ben size? Taktiği hatırlayın. Ee, kare kökü götürdü, iki kaldı. iki sayısı rasyonel sayıdır. Neden? iki sayısı bir doğal sayıdır. Aynı zamanda tam sayıdır. Yani hem de a bölü b şeklinde yazılabilir. iki bölü bir şeklinde yazılabildiği için rasyonel sayıdır. X artı y'ye bakalım. Kök iki ile kök sekizi toplayacağım. Kök sekizi iki kök iki şeklinde yazabilirim. Bunu, gö- bunu görmüştük. Kök iki artı iki kök iki dediğim zaman bunların ne yapıyordum? Bunu e, katsayılarını topluyordum. Ortak kökte iki artı bir üç kök iki. üç kök iki ifadesi irrasyonel sayıdır. Yani arkadaşlar not. Kök içinden çıkamayan çıkamayan ifadeli köklü sayılar irrasyoneldir. İrrasyonel sayılardır. Kökün içerisinden iki, yani kök iki çıkamadığı için kökün içerisinden a bölü b şeklinde yazılamaz. İrrasyonel sayıdır. Y kare kök sekizin karesi, kare kökü götürdü sekizdir. sekiz de rasyoneldir. X çarpı y'ye bakıyorum. Kök iki çarpı kök sekiz. Bunu çarpma işlemini hatırlayın. Kök içerisinde iki ile sekizi çarptım. O da kök on altı. Kök on altı da dışarıya dört diye çıkar. Rasyonel sayıdır. Devam edelim. Aa, dersimiz bitmiş. Bugün sizinle kareköklü ifadeleri işlemiş olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.